Güvenlik görevlisi ve gizli servisi atlatıp hemen yakındaki bir çatıya nasıl çıkabildi? Bunu fark etmediler mi? Etraftaki onlarca insan bunu görüp bildirmedi.
Öncelikle ben kalkıyorum. Sonra yan tarafımı dönüp kocamı uyandırıyorum. Kocam Cihan'la beraber sırayla abdestimizi alıyoruz. Önce o
Allah belanı. Bir de bebeği Müslüman etmiş amına koyayım.
alıyoruz. Önce o beni bekliyor.
Ulan bir tutayım dedim. Lan tutma amına kodum. Lan yarrak. Oo, da eğlenmem. Benim öyle bir durumum yok abi.
Ya amcık ya. Çıkarım bak ya.
Eğlencem ha. Bak. Aa, Exelon.
Aslında çok geç bir saat değildi ama uyumam gereken saati birazcık aşmıştım. Babam odama geldi.
Neden hala yatmıyorsun? Yat, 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 yat. Yat! Bir uyanıyor yatakta. Ondan sonra kapıya doğru bir bakıyor, babası geliyor. Neden hala yat? Yok. Dedim ki Elhamdülillahi Rabbil Alemin Errahmanirrahim. Bir başlarım ona dua okumaya.
Ben de köstebeğe basıyorum.
Şimdi köstebeği
Köstebek hayvan kanka ama.
Hayvan tabii ki de hani farklı bir manası da var ya içerisi zaman.
Zehir, yılan mılan.
Bakalım. Yani yok,
ızgara balık.
Ses tanıma çalışmıyor ya. Aptal orospu çocuğu.